Merhabalar, hiç düşündünüz mü? Evrenimiz bu sonsuz boşlukta yapayalnız mı? Ya da ya attığımız her adımda, verdiğimiz her kararda bizden sayısız kopyanın yaşadığı sonsuz sayıda başka gerçeklik varsa? Biliyorum kulağa tam bir bilim kurgu filmi gibi geliyor. Ama bugün fiziğin en derinlerinden gelen ve çoklu evren olarak bildiğimiz bu akıl almaz fikri masaya yatırıyoruz. Hazırsanız gerçekliğin sınırlarını zorlamaya başlayalım. Bu fikir çok tanıdık, değil mi? Filmlerde, dizilerde sık sık karşımıza çıkar. Mesela bu sabah kahve yerine çay içmeyi seçtiğiniz bir evren ya da o iş teklifini reddetmek yerine kabul ettiğiniz bambaşka bir hayat. Peki ya bu sadece bir fantazi değilse? İşte şimdi bu büyüleyici fikrin arkasındaki gerçek bilimi, o sağlam temelleri keşfetme zamanı. Ve işte tam da bu noktada işler gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü çoklu evren dediğimiz şey tek bir kişinin aklına gelmiş bir teori değil. Aksine bilim insanları bu inanılmaz sonuca birbirinden tamamen bağımsız iki farklı yoldan ulaştılar. Biri atomun içindeki o akıl almaz dünyadan, diğeri ise evrenin doğduğu o ilk andan, büyük patlamanın kendisinden geliyor. Gelin ilk yola, yani en küçük ölçeğe bir dalalım. İlk durağımız, bildiğimiz her şeyin temelini oluşturan o tuhaf, o gizemli ve bir o kadar da harika dünya, kuantum alemi. Karşınızda çoklu dünyalar yorumu. Bu fikir, kuantum fiziğinin o meşhur belirsizliklerini ve paradokslarını ortadan kaldırmak için ortaya atılmış dahice bir çözüm aslında. Çok basit bir şey söylüyor. Kuantum dünyasında bir olayın birden fazla olası sonucu varsa, bu olasılıklardan biri rastgele seçilmez. Her bir olasılık bir yerlerde, kendi evreninde gerçek olur. İşte bu, olayın gerçekten de insanın aklını başından alan kısmı. Bu yoruma göre bir kuantum olayı yaşandığında gerçeklik tek bir yolda ilerlemiyor, aynı bir ağacın dalları gibi çatallanarak ayrılıyor ve her bir olası sonuç kendi paralel evreninde yaşanmaya devam ediyor. Yani evet, o meşhur yazı tura deneyinde hem yazının geldiği bir siz var, hem de turanın geldiği bir siz var ve ikisi de tamamen gerçek. Bu dallanma olayını daha iyi anlamak için gelin şu meşhur Schrödinger'in kedisi düşünce deneyine bakalım. Klasik yorumda kutuyu açana kadar kedi hem ölüdür hem de diridir. Ama çoklu dünyalar yorumu diyor ki, hayır, kutu kapalıyken bile evren çoktan kedinin yaşadığı ve kedinin öldüğü iki ayrı gerçekliğe bölünmüştür. Biz kutuyu açtığımızda kedinin kaderini belirlemiyoruz. Sadece bu dallardan hangisinin içinde olduğumuzu öğreniyoruz. Ve bu alıntı olayın felsefi boyutunu o kadar güzel özetliyor ki, yani gelecekteki ben kim olacağım sorusu bir anda anlamsızlaşıyor. Çünkü cevap şu: hepsi. Şu anki siz, gelecekte olabileceğiniz bütün o versiyonlarınızın ortak atası gibisiniz. Her karar, her an yeni dallar yaratıyor.
Şimdi sıkı durun, çünkü atomun içindeki o minicik dünyadan çıkıp evrenin ta kendisine, en ama en büyük ölçeğe doğru baş döndürücü bir sıçrama yapıyoruz. Çünkü çoklu evrene giden ikinci yol her şeyin başlangıcından, yani büyük patlamadan geçiyor. Bu teorinin adı ebedi şişme. Bunu sürekli fokur fokur kaynayan dev bir tencere gibi hayal edebilirsiniz. Tencerenin içindeki su kaynamaya devam ederken yüzeyde sürekli yeni buhar kabarcıkları oluşur ve patlar. İşte o ana kaynama hiç durmuyor ve sürekli yeni kabarcıklar, yani yepyeni evrenler meydana getiriyor. Bu modele göre o bildiğimiz, içinde milyarlarca galaksinin, sayısız yıldızın ve tabii ki bizim olduğumuz o devasa evren aslında bu kozmik köpüğün içindeki tek bir baloncuktan ibaret. Bu baloncuk enerjisi inanılmaz yüksek olan bir tür ana evrenden, bir yanlış vakumdan doğmuş. Süreç aşağı yukarı şöyle işliyor. Bu ana enerji dolu alan, yani yanlış vakum, durmaksızın genişliyor. Arada sırada bu alanın bir noktası kararsızlaşıp adeta patlıyor ve bizimki gibi yepyeni bir evren baloncuğu yaratıyor ve bu süreç asla durmuyor. Sonsuz sayıda baloncuk, yani sonsuz sayıda evren. Ve işin en çılgın kısmı ne biliyor musunuz? Bu evrenlerin her birinde fizik kuralları bile bizimkinden tamamen farklı olabilir. Peki, tamam. Bütün bu anlattıklarımız kulağa müthiş geliyor, akıl almaz fikirler ama bunları gerçekten test edebilir miyiz? Şimdi bu iki teoriyi bir araya getirip en kritik soruyu soralım. Kanıt nerede? Bu arada eğer bu tür bilimsel gizemler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın, olur mu? Desteğiniz bizim için gerçekten çok önemli. İşte bu iki modeli şöyle yan yana koyduğumuzda aralarındaki en büyük fark anında göze çarpıyor. Test edilebilirlik. Kuantumun paralel dünyalarıyla bir etkileşime geçmemiz, onlara bir mesaj yollamamız mümkün değil. Bu yüzden o şimdilik felsefi bir alanda kalıyor. Ama kozmolojik model, ha işte o bize somut bir ipucu veriyor. Ya bu balon evrenler geçmişte bir noktada birbirine çarptıysa? İşte bütün arayışın kilit noktası bu. Eğer bizim o güzelim balon evrenimiz milyarlarca yıl önce başka bir balon evrenle çarpıştıysa, bu devasa kozmik kaza arkasında gözlemleyebileceğimiz bir iz, bir kalıntı bırakmış olabilir. Ve bu ihtimal teoriyi felsefi bir spekülasyon olmaktan çıkarıp test edilebilir bir bilimsel hipoteze dönüştürüyor. İyi de bu kadar devasa evrenler arası bir çarpışmayı nasıl simüle edebiliriz ki? İşte burada fizikçilerin o müthiş zekası devreye giriyor. Bu inanılmaz karmaşık üç boyutlu çarpışmayı basitleştirilmiş bir model olan 1 artı 1 boyuta, yani tek bir uzay ve tek bir zaman boyutuna indirgeyerek hesaplanabilir hale getiriyorlar. Bu sayede günümüzün süper bilgisayarları bile bu kozmik kazanın nasıl bir iz bırakacağını modelleyebiliyor.
Peki bilim insanları teleskoplarıyla gökyüzüne baktıklarında tam olarak ne arıyorlar? Evrenimizin adeta bebeklik fotoğrafı olan kozmik mikrodalga arka plan ışımasında bir çürük arıyorlar. Yani başka bir evrenle olan o antik çarpışmadan kalma soğuk ya da sıcak bir leke, bir iz, adeta bir morluk. Artık yavaş yavaş sona doğru gelirken şöyle bir duralım ve bu bilimsel arayışların bizim için ne anlama geldiğini düşünelim. Çünkü eğer bu teorilerden herhangi biri doğruysa, gerçeklik sandığımızdan çok ama çok daha büyük bir şey olabilir. Ve işte bu bütün anlatının en çarpıcı, en nefes kesici sonucu bu. Atomun içindeki o küçücük parçacıkları inceleyen fizikçiler de, evrenin doğumunu araştıran kozmologlar da birbirlerinden tamamen habersiz, bambaşka yollardan giderek aynı sonuca, aynı akıl almaz olasılığa ulaştılar. Bizim evrenimiz devasa bir yapının sadece ufacık bir parçası olabilir. Bizim gerçekliğimiz tek gerçeklik olmayabilir. Ve sizi bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer bu teorilerden sadece biri bile doğruysa, ben dediğimiz şey, bildiğimiz bu hayat, bu gerçeklik tam olarak ne anlama geliyor? Bu, kozmostaki yerimizden varoluşumuzun anlamına kadar her şeyi temelden değiştirebilecek bir soru. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkürler.